Teknoloji dünyasının yeni trendi hiç şüphe yok ki akıllı saatler. En son Apple'ın da katılmasıyla beraber neredeyse akıllı saat üretmeyen bir teknoloji firması kalmadı. Bu videomuzda ise biraz daha bütçe dostu bir akıllı saat arayanların tercih edebileceği Quadro SmartWatch S71 modelini inceliyoruz. İlk olarak cihazın tasarımından söz etmek gerekirse SmartWatch S71 metal kadranla beraber silikon bir kayışa sahip. Şirketin bir önceki akıllı saatine oranla bu sefer metal tercih edilmesi şıklık anlamında olumlu yönde etki etmiş. Akıllı saatin üst kısmında kamera ve hoparlörleri görüyorken alt kısmında ise kontrolleri sağladığımız tek bir fiziksel tuş bulunuyor. Ancak tabii ki ürünün dokunmatik ekrana sahip olduğunu da belirtmekte fayda var. Quadro SmartWatch S71'i akıllı telefonunuza Bluetooth aracılığıyla eşleştirdiğinizde gelen aramaları ve mesajları görebiliyorsunuz. Ayrıca rehberinizi de anında senkronize eden akıllı saat sayesinde telefonunuzu cebinizden çıkarmadan arama yapabilmek veya mesaj göndermek mümkün. Ancak ekranın küçük olması dolayısıyla mesaj yazmanın pek efektif olmadığını belirtmeliyiz. Akıllı saatiniz ile bu özelliklere ek olarak takvim, kamera, ses çalar, FM radyo ve adım sayar uygulamalarından faydalanabiliyorsunuz. Ayrıca Facebook ve Twitter uygulamalarından gelen bildirimleri de akıllı saatinizle görüntüleyebilmek mümkün. Ancak bu işlemi gerçekleştirebilmek için ilk kurulumda akıllı telefonunuz ile akıllı saatte yer alan QR kodu okutup APK ile uygulama yüklemeniz gerekiyor. Bu süreç biraz daha kolay olsaymış kullanıcılar için daha kullanışlı olabilirmiş. Son olarak Quadro SmartWatch S71'in bekleme süresi olarak 4 güne kadar bir performans göstermesiyle beraber aktif kullanımda neredeyse cihazı her gün şarj etmeniz gerektiğini belirtelim.